Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in tutuklanmasını protesto eden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun kendisine yönelik iftira ve hakaret içerdiği iddia edilen açıklamaları nedeniyle bir milyon liralık manevi tazminat davası açtı. Erdoğan'ın avukatı Ahmet Özel tarafından İstanbul Anadolu Nöbetçi Asliye Hukuk Mahkemesi'ne sunulan dava dilekçesinde Esenyurt Belediye Başkanı Özer'in P K K K C K silahlı terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklandığı bilgisine yer verildi. İmamoğlu'nun otuz bir Ekim'de Özer'in tutuklanmasını protesto etmek amacıyla düzenlenen mitingde Erdoğan'a yönelik iftira içeren asılsız ithamlar kullandığı ve Erdoğan'ın kişilik haklarını ihlal ettiği aktarılan dilekçede İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı'nı kamuoyu önünde küçük düşürme maksadıyla hakaret ettiği vurgulandı. Dilekçede İmamoğlu'nun Erdoğan'a yönelik kullandığı eli sopalı ve karanlık hamlenin peşinde koşan bir iktidar ifadelerinin amacını aştığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın itibarını zedelemekle kalmayıp halkı kin ve nefrete sürüklediği ve gerçekleri saptırdığı belirtilerek İmamoğlu'nun konuşmasının ilgili bölümüne ve bu bölüme ait video kaydına da yer verildi.